Oh be, yorulmuşum vallahi.
Kaan anca mı geldin Almanya'dan?
Anca geldim. Sıkılmışım ya. Acık karnımı özledim. Anne dedim. Bir gideyim. Bakalım.
Kaan ya bu ne? Leş gibi kokmuşsun yine.
Vallahi erik yedim ya.
Iy, sevmem, midem bulanıyor zaten, sus.
Şeftali de yedim.
<laughs> Tamam midem bulanıyor diyorum. Şeftali de yedim, erik yedim falan diyorsun yeter.
Canım bir şey çekeyim.
Ya ne oldu sana bu konuşma tarzın falan? Kendine gel. Salak mıdır nedir ya?
Dişimi fırçalamaya gidiyorum ben.
Iy, iğrenç insan ya. İğrenç. İğrenç ya. Fırçaladın mı?
Evet.
Diş macunu burada yalnız. Nasıl fırçaladın? Macunsuz mu? Düzgün fırçala gel. Fırçaladın mı?
Ha.
Kaan sana ne oldu be?
Vallahi.
Ne yiyorsun cak cak cak?
Şeftali.
Elinde niye yok? Hayal görüyorsun herhalde sen.
Hepsi ağzımda. O yüzden böyle konuşuyorum.
Bir saatten beri <laughs> bir saattir ağzında mı şeftali?
Ha.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Kaan sen çocuğun cinsiyetini öğrendin mi?
Yo.
Söyleyeyim mi peki?
Ha.
Gerizekalı ya. Söylemiyorum.
Söyle ya.
Kaan sus. Rahatlamaya çalışıyorum burada. Sinirlerim bozuldu. Midem bulanıyor ya.
Sıçınca rahatlarsın.
Ya kes bir kes.
Zor. Lan sen kocandan mı tiskiniyorsun? Ne oluyor lan sana?
Hamileyim ben. Hamile. Basit bir şey abartma. Evet herkesten tiksinebilirim. Normal.
<laughs> Çok ağlayacağım. <laughs>
Ya Kaan sana ne olmuş bir haftada lan? Kaymışsın lan sen. Neyse çocuğumuzun cinsiyetini söylüyorum.
Yeah.
Erkek.
Vay benim erkeğim olacak. Ni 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 ni. Aman ni ni ni. Aman ni.
Yani kız olsaydı bu kadar sevinmeyecek miydin? Onu mu demek istiyorsun sen?
Lan benim evladım geliyor. Nasıl sevinmeyeyim? Kız olsun erkek olsun ya. Benim kızım olsun yine.
Şaka yaptım kız.
Sağlıklı yeter, gelsin yeter. Kız olsun erkek olsun fark etmez, kızım benim gelecek.
Kız.
Aman.
Dur dur. Ay. Kaan benim çok fena midem bulanıyor burada.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? İyi misin? Karım, karım iyi misin? Karım. Karım arıyorum.
İyi gibi mi görünüyorum? Midem bulanıyor diyorum.
Sarım iyi. Sarım. Anam gel dur, kucaklıyorum seni. Kucaklıyorum, dur kucakladım. Heh, yürü hastaneye gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz çabuk. Benim babamın adı Mustafa ise bu çocuğun da babasının kendi adı Mustafa olacak. Dedesinin adını koyacağım ona.
Ya saçmalama ya Kaan.
Ya da Kaan Ege.
Ne Kaan Ege'si ya? Kusacağım şimdi. Kaan Ege'de isim mi olur? Benim babamın adı Arda. Arda olabilir mesela.
Ha orada olabilir de. Şimdi bu bizim düşmanlarımızın, hani benim Arya var ya eski sevgilim. Onun çocuğunun adı Asya.
Ne var bunun anlamadım. Arda olsun o zaman. Asya'yla da bir alakası yok zaten Arya isminin.
İyi o zaman Arda olsun.
Annem.
Ardam ne yapıyorsun oğlum Ardam?
Ya düzgün söyle çocuğun adını.
Ardam ne yapıyorsun oğlum Ardam?
Kaan. Bak yeter artık, midem bulanıyor.
Ardam ne yapıyorsun oğlum?
Kes sesini artık, kes.
Ardam ne yapıyorsun oğlum? İyi misin aşkım?
Çocuk da sana cevap verecek zaten değil mi? Ağlıyor zaten gerizekalı. Yürü ben şeylere gideceğim. Aryalara gideceğim. Orada daha rahat ederim.
Neden?
Ben üstümü başımı değiştireceğim. Oradan sonra Aryalara gideceğiz. Ay saçımı böyle topuz yaptım. Çok iyi oldu. Mis gibi ya.
Biz oyun oynamıyoruz ki.
Sıcaklıktan kurtuldum ya. Evet. Ay güzel oğlum benim. Çok tatlı ya. Yerim ben seni. Yerim yerim. Babasına da benzemese iyi yani.
Ay ne diyorsun lan sen? Bana benzeyecek o, ne diyorsun sen?
Üf, tamam kes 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 konuşma.
Ya bir kes ya, bir kes.
Selam.
Oo, ne haber?
Oğlum da ablasını sevdirmeye getir.
Ya Kaan'ımı da getirdin ya Sara.
Kaan. O da geldi işte baş.
Var ya, yürü lan gidiyorsan buralara gelmek yok bir daha.
Hayır. Kız gelmiyor.
Ya ne oluyor? Niye üstüme atlıyorsun? Çocuğa bir şey olacak. Başım ağrıyor.
Buraya bir daha gel.
Ya susar mısın? Başım ağrıyor. Sus artık. Aa bebek. Çok tatlı.
Evet bebek.
Evet bebek aşkım, bebek, bebek.
Kızım onun kucağına alayım. Bak gördün mü bebek?
Barışabiliriz isterseniz, barışalım mı?
Seninle ne barışacağız be sen?
İnsan
Aa, Eren'e ne oldu
Ben Saray'la barışırım.
diyormuş ya.
böyle?
Üf, Eren'in başı ağrıyor. Sabahtan beri bize susun diyor. Ay, bu ne kadar da tatlı ya.
Değil mi? Aa! Arzu teyze, Rüzgar amca siz de mi buradaydınız?
Evet.
Evet kızım buradanım.
Çocuğum doğdu benim, size sevdirmeye getirdi.
Aa bakayım bir.
Bir tanem var, biraz da annenle babam.
Tamam.
Buyur Arzu teyzeciğim, ilk seni al kucağına.
Ay ya çok tatlıymış.
Tabii sizin torununuz kadar olamaz.
Yani.
Tabii sizin torununuz sizin için daha özel.
Sara sen ne diyorsun? Bizim çocuğumuz daha güzel, daha güzel.
Onlar için diyorum ben, anladın mı?
Ay,
Tabii ki herkes kendi çocuğu için özeldir.
kan da mı var?
Saçmalama. Maalesef.
Bebekleri yukarıya çıkartalım mı? Kızım gel.
Maalesef mi?
Hayır.
Sara, bak Sara.
Kızım gel.
Yani ne?
Anne.
Of hadi yukarı çıkın ya. Ben çok başım ağrıyor. Biraz yatayım.
Onun bacın teyzenin karnında bebeğine.
Tamam. Eren bence sen yukarıya çık. Bebeklerle beraber sen yap. Burada şey kan var. Ben.
Sonra gel babam.
Bak Kaan, ben Kaan'ım, benim namusluyum.
Ya sus, bir gün uğraşamam seninle. Al babam emziğini de. Hadi gidelim. Ay çiçeğin de çok güzel.
Ya. Şu küçük bebeği de alır mısın?
Hayır!
Alacak.
Seni dövmeye geleceğim şimdi bak.
Hadi dur lan. Ben senden daha büyüğüm.
Ya yukarı çıkacağım sadece, çocuğunu yemedim ya. Ver şu çocuğu. Baba uykum geldi ya.
Eren istersen çocuğu bana ver.
Yok ben onu yukarı çıkartırım, yatırırım. Eren veriyor mu? Ay Kaan veriyor musun çocuğu? Hadi hızlı. Ben senin çocuğunu da alıyorum, yukarı çıkıyorum Kaan. Sara! Bir şey diyorum bak efendim. Ya şey, çocuğu da götüreceğim değil mi? Tabii tabii. Kaan Bey sorun çıkarmazsa tabii.
Sorun çıkartıyorum lan.
Kaan sorun çıkartma. Çıkartma.
Çıkartma.
Bir çarpacağım bir çak çak şimdi salak salak.
Ya bak düzgün konuş, zaten başım ağrıyor. Bir gün çocuğunu da alıyorum, çıkartıyorum yukarı.
Ya ver lan çocuğumu.
Al şunu, al şu çocuğunu, görmek istemiyorum. Allah ya Rabbim ya.
Adam ol. Arap kafa.
Benim kızım daha güzel bu arada.
Bok.
Kaan sana ne oluyor ya?
Bu sanki bağırmaya geliyor, bağırmaya geliyor.
Ne oluyor?
Kaan çocuğu bana versene.
Evet. Kaan kendinden gel artık. Bak çok fena sinirleniyorum. İnsanların yanına bile rezil etme. Hadi git işine.
Sara sorun değil.
Gelmiyorum lan, gelmiyorum.
Sara sinirlenme.
İşte böyle bebek gibi gidersin.
Sen de sus be Kaan ya. Sara
Böyle bebek gibi gidersin.
bak Kaan.
Adamın başı ağrıyor da öyle. Kaan bak. Bu çocuğu senden yapmasaydım şu anda birlikte olmayacaktık. Haberin olsun ha.
Sara doğru söyle. Sara sen bir gelsene.
Bebek gibi gider, köpek gibi dönersin oğlum.
Hadi.
Sana gel gidelim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Kaan şu çocuğu tutar mısın 2 dakika ya? Bir şey konuşacağız biz.
Okey.
Okey.
Sana bak. Bu Almanya'dan geldiği sürece ne yaptı sana?
İşte bağırıyor, çığırıyor falan, ne olduğunu bilmiyorum. Orada başka kadınlarla mı takıldı? Hani erkeklerle mi takıldı?
Galiba sarhoş oldu da gelirken birazcık içmiş salak salak.
Olabilir aslında. Çok fena çünkü şu anda.
Bence de.
Kaan yine ne geldin ya? Bir şey konuşuyoruz.
Sahne.
Kaan sen nasıl bağırırsın ya hamile kadına?
La be kes la. Bır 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 kurbağa gibi.
Konuşurum oğlum, sen hamile kıza bağıramazsın.
Hamile mi o? Gerizekalı. Karı doğurdu doğurdu karı. Benim karı doğurdu.
Senin ne konuştuğumu bilmiyorum.
<laughs> Hamile karıya nasıl bağırıyor?
Ya salak salak gülme ya.
<laughs> Dalga.
Kes.
Gülesim geldi güleceğim.
Kaan!
Kaan. Dur ben şunu bir öpeyim de. Bakalım.
Evet, öp öp nasıl şey olduğunu.
O beni öptü.
Evet içmiş bayağı hem de. Çok kötü kokuyor. İyi.
Kötü kokuyor değil mi?
Evet.
Kaan sen ne cüretle içiyorsun?
Uyuşturucu içmiş.
Kadın doğurmuş, sen burada gelip uyuşturucu içiyorsun.
Bak senin var ya o ananı yerim bak ha çocuk.
Ben de senin ananı.
Kokuyorsun.
Ananı yerim bak, ananı yerim bak.
Kız öptü, kokuyorsun.
Ananı yerim bak.
Kayıt.
Hadi be.